Dur, kımıldama. Parolayı söyle. Parolayı.
Başak.
Bulamadın Şafak. Sen beni istemiyor musun?
İstemiyorum.
Ah canım. Sen beni istemiyorsan ben seni hiç istemiyorum. Niye vurdun lan?
Konuşma lan!
Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Göklerde kartal gibiydim, kanatlarımdan vuruldu.
Oha ya! Nasıl vurdu bu beni ya?
Puh, suratını ırzını sikeyim senin.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Puh. Puh.
Tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Merhabalar.
Sen kimsin ulan?
Beni bırak, sen kimsin?
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.